Ne haber? Nasılsınız ya? Ben iyiyim. Sokağa çıkma yasağının birinci haftası bitti ve ben taşınıyorum. <laughs> Bugün beş Nisan Pazar. Ve benim normal şartlarda bugün Türkiye'ye dönmem gerekiyordu. Ama Türkiye sınırları kapattığı için burada iki ay daha kalmaya karar verdim. Çünkü okulum iki ay sonra açılacak. Bir aylığına kalmaya gelmiştim bu eve. O yüzden bugün çıkmam gerekiyor ve yeni bir oda kiraladım. Bugün oraya taşınıyorum. Evet. Hazırlandım ama bavulumu tabii ki de hala hazırlamadım. Şöyle bir çıkayım, biraz hava alayım dedim. Instagram için fotoğraf falan çektim. Hani son günlerim ya bu mahallede. Çok üzücü. Özleyeceğim burayı gerçekten. Yeni ev nasıl hiç bilmiyorum. Etraf nasıl hiç bilmiyorum. Normalde şu anda Türkiye'ye dönmek için bavulu hazırlamam gerekiyordu. Ama burada başka bir eve taşınmak için bavulu hazır... Hayat gerçekten çok garip. Emektar. Yine seninle beraber. <laughs> Normal şartlarda saat ikide buradan çıkarım diye düşünüyordum ama şu an saat iki ve daha bavulu toplamadım. Çilem'in hayatına hoş geldiniz. Her şeyi çıkarmam gerekiyor. <laughs> Nefes nefese kaldım ama tabii ki de bitmedi. Allah'ım. Hoşçakal. Aa, vallahi kapandı. Yok, daha geçmedim. Şimdi bavulumu topladım. Ay şu an hala inanamıyorum bu evden <laughs> gittiğime. O kadar alıştım ki buraya. Bak yine duygusal jelibon oldum ya. Üf.
Uh, hello, could I have a taxi?
Dim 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 dim. Çok hazırım. Arkadaşlar eve geldim. Kaç gündür bir damla yağmur yağmayan yerde manyak gibi yağmur yağıyor. Ama şu anda ısındı gibi de biraz. Yani bilemiyorum, burası benim kafamı karıştırıyor. Odamın tatlılığına bakar mısınız? <laughs> Belfast. Farklı farklı isimler koymuşlar odalara. Aşırı tatlı. Çok heyecanlı. Ah, çalışma masası var. Güzel. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok beğendim. Direkt markete gideceğim. Açlıktan ölüyorum. Oha, bu arka bahçe bizim mi? Sen şaka yapıyorsun. Aşırı iyi. Poşet bırakmışlar. Bakalım ne var içinde. Meyve suyu var. Tuvalet <laughs> kağıdı var. Teşekkürler. Allah razı olsun. Çikolata falan var. O günün üzerinden tam beş gün geçti. Yani o gün pazardı ve bugün perşembe. Evden çok memnunum öncelikle. Tek sıkıntı oda diğer odadan çok daha küçük. İlk başta bu sorundu benim için. Yani ne yapacağım burada küçücük odaya nasıl alışacağım diye düşünürken şu anda bayağı alıştım <laughs> yani. Evde yedi tane oda var ve biz beş kişiydik. iki tanesi taşındı ve üç kişi kaldık. Yani kısacası şu anda koskoca evde, ev kocaman, birazdan sizi gezdireceğim. üç kişi kalıyoruz. İtalyan bir çocuk, Arjantinli bir kız. Çok fazla söylemek istemiyorum çünkü yan odamda kesin duyuyor beni. Koca ev bize kaldı. Koronadan dolayı herkes ülkesine döndüğü için ve şöyle şeyler öğrendim taşındıktan sonra buraya. Normalde Dublin'de ev bulmak falan inanılmaz zormuş. Benim tamamen şansa bala, yani işte korona olayı olduğu için bu kadar çabuk rahat bir şekilde bulabilmişim. Yoksa imkansızmış Dublin'de ev bulmak neredeyse. Şöyle e, neler yaptığımı göstereyim. Böyle yerleştim. Bütün eşyalarımı falan yerleştirdim. Makyaj temizleme mendillerini bir aylık almıştım. Burada bir ay kalacağım diye ve bitti.
O yüzden makyaj temizleme suyu aldım geçen gün. En önemlisi de saçımı düzleştirmeye başladım ya aşkolar. Yani bir takviye bir şey gerektiğini hissediyordum. Çünkü çok kuruyordu. Hindistan cevizi yağı buldum markette ve hemen yapıştım. Böyle duştan iki saat önce falan sürüyorum. iki saat boyunca saçımda bekletiyorum. Yumuşacık oluyor. Böyle. Dolap çok küçük arkadaşlar. Böyle yerleştirdim ama çekmece yok, bir şey yok. O biraz sıkıntı ama bir şekilde düzenini tutturdum yani. Koca bavulumu ancak oraya <laughs> koyabildim. Çünkü odada başka yer yok. İşte İtalyan çocukla daha çok vakit geçiriyoruz biz. Çünkü diğer kız pek bir çıkıp muhabbet falan etmiyor yani. İşte arka bahçeye çıkıyoruz, muhabbet ediyoruz. İşte mutfakta yemek falan yiyoruz, bir şeyler yapıyoruz ama arka bahçede çok vakit geçiriyoruz. Hava eğer sıcak olursa. Dün ayin falan yaptık. Güneş çıkarma ayini falan. Karantinadayız, sorgulamayın. Ondan sonra aa, merhaba. Ya şunu gördükçe üzülüyorum arkadaşlar. O kadar üzücü ki şurada okul kapandığı için böyle masum, yetim, gariban olarak kaldı. Şimdi size biraz evi gezdireceğim. Şöyle. Zaten ilk geldiğimizde bunu göstermiştim. Şöyle bir merdiven var. Burası ortak alan. Ondan sonra burada da başka bir oda var. Ondan sonra şurada bir oda daha var. Bu oda ne işe yarıyor hiç bilmiyoruz. Büyük ihtimal burada kimse kalmadığı için şu an dediğim gibi üç kişi olduğumuz için koca evde boş bir oda burası muhtemelen. Şurası arka bahçeye çıkıyor direkt ama kilitli. Ya çok güzel değil mi? Asıl buralarda vakit geçirmiyorum. Asıl vakit geçirdiğim yer benim tabii ki tahmin edeceğiniz gibi mutfak. O yüzden sizi mutfağa götüreceğim. En çok vakit geçirdiğim yere. Burada da bir merdiven var. Buradan da çıkılıyor ikinci kata. Burada bir e, ortak tuvalet var. Hiç kullanmadım. Şöyle kocaman bir mutfağımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi at koşturuyoruz evde üç kişi. Hiç kimse <laughs> yok. Mutfağın o şey olayını çok seviyorum. Böyle pencerelerden direkt yemyeşil dışarısı gözüküyor. Çok tatlı. Herkesin ayrı dolabı var. altı numaralı odada kalanlar, yedi numaralı odada kalanlar, beş falan filan. Benim oda numaram bir. O yüzden dırım buraya marketten alışveriş yapıp <laughs> eşyalarımı koymuş. Hiç ilgi çekici değil, farkındayım. O yüzden geri kapatıyorum. Bir de iki tane buzdolabı var. Bir orada, bir de burada. Benim rafım burada. Bunun içinde. Şurada. Burası benim rafım. Buralarda diğer odaların rafları. Tabii ki gördüğünüz gibi boş. Çünkü kimse yok. Şurada çamaşır odamız var arkadaşlar. Çamaşırlarımı burada yıkıyorum. Sonra buraya asıyorum. Kurutma makinesi var ama ben kullanmıyorum açıkçası. Yani çok uzun sürüyormuş. Şurada bir elektrikli süpürgemiz var. Thank God. Bugün sizinle çok heyecanlı bir şey paylaşacağım. Sadece ev turu değil. Bugün e, İtalyan ev arkadaşımın doğum günü. Adı Valerio bu arada. Ve benden başka kimseyi göremiyor şu an karantinada olduğumuz için. Ben de ondan başka kimseyi göremiyorum. Aynı evde oturmadığımız insanlarla görüşmemiz yasak şu an. Sizinle son konuştuğumdan sonra böyle bir yasak daha geldi. Hani eğer farklı evlerde oturuyorsanız bir insanla onunla görüşemezsiniz. Hatta görüşürseniz ve yakalanırsanız uyarı alacaksınız. Uyarıya da uymazsanız eğer direkt tutukluyorlar. Yani polislere tutuklama hakkı verdiler. O yüzden hiç kimseyle görüşemiyoruz. Böyle evde tıkıldık kaldık. Ben de çocuğun doğum günü, yazık, üzüldüm. Hani bir tek ben varım yani şu an yakın. Diğer kızın zaten hiçbir şey umurunda değil. Böyle bir güzel bir sürpriz, bir şey, küçük bir kek. Ondan sonra işte müzik, dans. Sadece ikimiz. <laughs> Çok eğlenceli geliyor kulağa. O yüzden şimdi markete gidip gereken eşyaları alacağız.
All for you. Hazırız markete gitmeye. Burada iki tane market var eve yakın. Bir tanesi böyle küçük bakkal gibi. Bir tanesi de SuperValu diye bir market. O da böyle Migros gibi düşün. Hani böyle çok büyük bir market. Tabii ki doğum günü şeysileri için ben SuperValu'ya gideceğim. Hem de biraz daha ucuz orası, o yüzden. Sırayı görüyor musunuz? Aman Allah'ım. on dakikadır sırada bekliyorum. Baydım şu an.
Go ahead there.
Thank you.
On the wall.
Kekler hep burada. Şunlar güzel. Vay, lemon cake iyi olabilir. Aa yo, şurada kahveli var. Kahveli güzel olur. Şimdi İtalyan ya bu, tiramisu falan da kahveli hani. Anlatabiliyor muyum? Nasıl hemen kurdum şeyi <laughs> falan. Güzel kahveli kek olsun. Bu kadar yeter. Çok doğum günlerinde genelde kek hep en az yenen oluyor. Cips mips alacağım galiba. Mumdu, parti bir şeyleriydi falan satılan bir reyon yok mu acaba? <laughs> İçecek olarak. Beyaz şarap. Beyaz şarap olur. Alındı. Bu defteri de bu arada video için aldım. Göreceksiniz ne videosu oldu sonra. İnsanlar böyle birbirine asla yaklaşmıyor. Herkes böyle hani yan yana yürüyecekken hemen duruyor, bekliyor böyle senin geçmeni falan. Asla alışamadım bu social distance şeyine ve çok moralimi bozuyor. Ama yapmak da zorundalar. O da ayrı bir şey tabii. Bir partiye dair ne varsa her şey var. Şapka yok. Delireceğim. Parti şapkası yok. Dım, alındı her şey. İnşallah bu şeyle açılmıyordur. Aa, harika. Mm. Don't you drop that alcohol. Never drop that alcohol. İnşallah gelmez ya Allah. Markette manyak gibi düz pirinç aradım. Hani poşette olan düz bir pirinç, anladın mı? Pilav yapacağım. Hani düz pilav yapacağım. Hepsi böyleydi. Yani hazır. Anlatabiliyor muyum? Yani işte su kaynatmaya bilmem neye gerek yok. Sadece mikrodalgaya atıyorsun. Yani neden? Neyse, niye bu konunun üzerinde bu kadar çok konuştuk bilmiyorum. E, karantina biliyorsunuz. Pek fazla konuşacak bir şey yok. Ha, tavuk yapayım. Both your hands in the holes of my sweater. Salça koyacağım ama Allah aşkına şu salçaya bir bakın. Nasıl ama? Burada en sevdiğim şeylerden biri kıvırcıkların falan böyle pakette doğranmış halde satılıyor olması. Salata yemeyi de çok seviyorum. Ama kıvırcık yıkamak ve doğramaktan nefret ediyorum. Mis. Hayat bu. Limon bulamadım, lime buldum. Nasıl ama? Aşığım zeytinyağına. Squeeze, squeeze, squeeze. Allah! Ben bunun hepsini yer miyim? Bence yerim. dokuz yüz derece, bir buçuk dakika. Derim. Yas. Bak yaptığım yemeği göstereyim. Nasıl? Pilavla tavuk. Yasak başladı zaten de ben e, işte markete gidebiliyorum. Sıkıntı yok onunla. Sadece sizi özledim. Oraları pek özlemedim ya. Annem diyor ki eyvahlar olsun. <laughs> Yes, it, it will be a surprise.
Hi guys.
Ne yapıyoruz, ne yapıyoruz, ne yapıyoruz? Ben keki hazırlayacağım. Daha haberi yok kekten. Bu arada tanıştırayım. Valerio, babuşlar, babuşlar, Valerio. Tabii ki şu anda dediğim için anlamıyorum.
Hi. Selam babuslar.
<laughs> You are so good my friend. You are the best. So I got this. Party time. Çikolata videosu için aldığım şeyler şimdi nasıl işe yarayacak?
Okay. It's gonna be a real party.
Oh my god. Oh my god.
Because I will prepare the cake. Okay. beş dakikalığına dışarı çık dedim, kekini hazırlayacağım. Valerio'yu çaktırmadan Fenerbahçeli yapalım hemen. Bence bu kadar iyi sizce? Şöyle yapalım. Bakalım Valerio'nun tepkisi ne olacak? Happy birthday Valerio!
Thank you.
<laughs> Tanti auguri a te. Make a wish. <laughs> Dilek dileme değil. So you're twenty-seven.
twenty-seven.
Yeah.
Guys, I am uh, sensitive.
No time to be emotional. Dude, yeah, party time. İtalyanca müzik açıyor kardeşim benim.
But you guys enjoy. That looks lovely.
Thank you.
<laughs> Oh, that's
She is special.
<laughs>
so sweet.
Incredible.
Bellissimo, bellissimo. Oh, this is Italian. İtalyanca şey açtı, müzik açtı. Çünkü ben hiçbir şey anlamıyorum. Bildiğim tek İtalyanca şarkı bu diye açtım arkadaşlar. <laughs> Perdon. Bizim birimizin Türk, birimizin İtalyan olması ve İspanyolca müzik dinlememiz. Neden abi? Why? Loca, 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 cuando me provoca, pierdo, pierdo la razón. Contigo pierdo la razón. Dancing here. <laughs> Come on. Loca, loca, loca. <laughs> Koskoca şehir benim. Neler için düştük yollara biz ey baba. Tıp tıp tıp.
Baba.
<laughs> Baba. Şu an benim arkadaşım var Ecem diye İtalyanca okudu.
E,
Onunla İtalyanca konuşuyorlar şu an.
e dove vivi?
Ben hiçbir halt anlamıyorum.
A Istanbul? Wow.
Ben de mi İtalyanca öğrensem?
Sì.